Abi, lütfen babamla sen konuş. Ben gerçekten...
Mayura bir türlü anlamıyor.
Bak Mayura, sana ne istersen alırım.
Lütfen, lütfen.
Ne istiyorsan söyle. İthal parfüm, Amerikan kozmetiği, pahalı mücevherler.
Abi, benim onlara ihtiyacım yok. Ben sadece yarışmaya katılmak istiyorum.
Mayura, babamın bu konuda kararı kesin. Daha fazla tartışamayız. Sen de hobilerini benim yaptığım şekilde yapabilirsin. Ama o tür yarışmalara katılmayı artık çıkar kafandan. Şimdi lütfen gülümse. Akşamki çekim için alıştırma yapmış olursun.
Mayu?
Dadı, seni çok özlemiştim.
Çünkü bu sefer erken gittin. Hadi gel, seninle konuşmak istediğim çok şey var. Seni çok özledim kızım, gerçekten. Sen olmadığın zaman burası bana ev gibi gelmiyor. Şimdi şuraya otur ve pikniğin nasıl geçti anlat bakalım.
Piknik güzeldi dadıcığım ama seni çok özledim.
Yalancı seni.
Hayır, ciddiyim ben.
Açıkçası ben de seni özledim kızım. Fırtına çıkınca senin için çok korktum. Mayuram yakalanmasın dedim.
Biliyor musun dadı? Beni bu kadar önemseyen tek kişi sensin. Babam her zaman işiyle meşguldür. Ve abim beni doğru düzgün dinlemez bile.
Öyle değil Mayura, biliyorsun.
Hayır dadı. Hep böyle. Annemi görmedim bile ben. Doğum sırasında o... Sen benimle bir anne gibi ilgilendin hep. Hatta benim için bir anneden daha da fazlasısın.
Dürüst olmak gerekirse Mayuram benim için kendi canımdan bile daha değerli. Hem baban da seni çok seviyor kızım.
Hayır dadı. Babam beni gerçekten sevseydi eskrim yarışmasına gitmemi engellemezdi bence.
Neyse, unut artık. Bütün bunları düşünmeyi bırak. Şimdi yorgun ve aç olmalısın. Git üstünü değiştir. Çünkü sana en sevdiğin helvadan yaptım.
Sütlü helva mı?
Evet.
Aa, çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim dadıcığım.
<laughs>
Hemen üstümü değiştireyim. Gidiyorum, hemen döneceğim.
Magazinciler tam vaktinde gelecek. Her şeyin kusursuz olmasını sağlayın.
Tabii baba. Her şey mükemmel olacak. Merak etme. Şuna bak. Böyle iyi olur diye düşünüyorum.
Çayınızı getirdim.
Ne oldu? Bir şey mi söyleyeceksin?
Evet. Sevgili Mayura uzun zamandan beri yarışmaya hazırlanıyor biliyorsunuz. Gitmesine izin verilirse daha iyi olur.
Bir dakika. Mayura için neyin iyi olduğuna babam ve ben karar vereceğiz. Onun için senin konuşmana hiç gerek yok.
Ama ben sadece...
Mayura'yı çekim için hazırla.
Evet anne, Bhopal'e gitmek için çıktım. Otobüs birazdan burada olur.
Omi, bu sefer otobüsü kaçırma. Bu otobüs seni kaderine götürecek.
Hayır anne, ne pahasına olursa olsun otobüsü kaçırmam.
Bugün oğlum için büyük bir gün. Tanrı sana büyük başarılar versin oğlum.
Sen dua ediyorsan kesinlikle başarırım. Yüzde yüz oldu demektir. Anne, otobüs geldi, kapatıyorum. Hoşça kal.
Dualarım seninle.
Hoşça kal.
<laughs> Tanrım.
Efendim, dernek ve parti hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Bakın, ben böyle düşünceler kitaplarda anlatılsın istiyorum. Bu düşüncelerden çok işe ve onun sonuçlarına inanıyorum.
Çok güzel görünüyorsun Mayuram. Tanrı seni korusun. Tamamdır. Hadi şimdi fotoğraf çekimi için aşağı geçelim. Hı?
Dadıcığım, sen git ben gelirim.
Peki tamam. Çabuk gel ama.
Hı hı. Evet Puca, söyle.
Mayura, gerçekten eskrim yarışmasına gelmiyor musun? Bütün hazırlıklar tamamlandı. Bu sefer seni bile yenebilecek güçlü bir rakibin varmış üstelik. Kulağıma öyle geldi.
İmkansız. Birinin Mayura'yı yenmesi imkansız.
Yarışmaya katılsaydın kimse yenemezdi. Ama sen gelmiyorsun. Yani kazanması muhtemel. Kendine iyi bak o zaman. Seni özleyeceğiz.
İkinci kez evlenmeyi hiç düşünmedim. Oğlum ve kızım benim her şeyim. Onlar benim dünyam.
Efendim, kızınızı göremiyoruz.
O da burada. Benim için büyük bir gün. Kızımın olmaması imkansız, birazdan gelir. Affedersiniz. Mayura nerede? Herkes onu soruyor. Git ve getir onu.
Hemen getiriyorum. Mayu? Mayu? Nereye gitti bu kız? Eskrim yarışmasına gitti herhalde. Kız yok. Şimdi ne cevap vereceğim ben? Ne yaptın sen Mayura?
Buradasın.
Doğru, haklısın. Buradayım. Şimdi işi bıraktın, beni takip mi ediyorsun yoksa?
İnsan kendine zarar verir mi? Haksız mıyım? Sen benim ve elimin peşindesin. Bu zavallının görevi her zaman seni kurtarmak mı?
Biliyor musun?
Neyi?
Geç kalıyorum. Seninle sonra ilgileneceğim.
Tamam, güle güle.
O gün otelde bu yarışmadan mı bahsediyordu yani ha?
Neden geçmişte olmuş gibi tuhaf şeyler görüyorum? Hayır, hayır Mayura, konuya odaklan. Senin bu yarışmayı mutlaka kazanman gerekiyor. Evet. İyi olan kazansın.
Bugün evde önemli bir olay var. Medya, fotoğrafçılar hepsi bizi bekliyor. Bu kız bizi hiç düşünmüyor. Sadece kendini düşündü ve istediğini de yaptı.
Nereye gitti?
Bilmiyorum.
Günlerdir aklında tek bir konu vardı. Oraya gitmiş olmalı. Eskrim yarışmasına katılmaya gitmiştir.
Şu aptal eskrim yarışması. Saçın, gidip Mayura'yı getir hemen. Ama buradaki kimsenin haberi olmasın.
Peki baba.
Ve final turunda Bhopal'in ünlü eskrimcisi Mayura Goswami var. Bakalım bu sefer ona kim rakip olacak? Bakalım bu sefer ona kim meydan okuyacak?
Mayura, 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 Mayura.
Ve Mayura'nın rakibi geliyor. Rakibi sadece yarışmayı kazandığında adının açıklanmasını istedi. Şimdilik ona Bay X diyoruz. Huzurlarınızda Bay X.
Her kimsen, Bay X ya da her neyse. Hiç kimse adını öğrenmeyecek çünkü yarışmayı kazanamayacaksın sen.
Ve şimdi rekabet başlıyor.
Harika! Ve böylece galibimiz belli oldu sayın seyirciler. Galibimizin adı Omkar Vashisht.
Müdür bey,
Evet.
bu kesinlikle yanlış. Seyirciler abimi kardeşimi görünce dikkatim dağıldı. Lütfen tekrar edelim.
Üzgünüm Mayura. Bütün oyuncular her zaman oyuna konsantre olmalıdır. Dikkatini kaybettin ve bu senin hatan.
Ve Omkar adil bir oyun oynadı. Omkar bizimkinden bir derece düşük bir okuldan seçildi. Hatta burs kazandı. Babana sorduğumuzda burs kazanan öğrencilerin de katılmasına izin vermemizi istedi. Hatta eğer yarışmayı burslu bir öğrenci kazanırsa bizim okula girmesine izin verilmesini de istedi. Bu durumda Omkar sadece yarışmayı kazanmakla kalmadı, aynı zamanda bu okula da kabul edilmiş oldu. Üstelik yüzde yüzlük bir eğitim bursuyla.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.